Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ne yapacak Tarık Hoca size? İslamiyet öncesi soru cevap yapacağız arkadaşlar. Bir genel tekrar yapacağız. Kanalıma abone olun. Bu güzel videolardan yararlanın. Instagram hesabımdan notlara ulaşabilirsiniz. Tarık Özyıldırım alt tire arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir soru cevap yapalım mı? Benden çok isteniyor hocam, soru cevap yapın. Bütün dönemlerle ilgili soru cevap yapın. Ben de sizin isteğinizi yerine getiriyorum arkadaşlar. Bütün dönemlerle ilgili soru cevap yapmaya devam ediyoruz. İslamiyet öncesi arkadaşlar, hemen soru cevap şeklinde başlayalım. Dünya edebiyatında ilk destan GILGAMIŞ Destanı arkadaşlar. Sümerlere ait GILGAMIŞ Destanı dünyanın ilk destanı. Türk edebiyatında, peki Türk edebiyatında ilk destan ne olarak kabul edilir? YARADILIŞ Destanı arkadaşlar. İşte Türklerin ve dünyanın yaratılışından bahseden bir destan, YARADILIŞ Destanı arkadaşlar. Bazı kaynaklar şöyle yapıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. ALPER TUNGA Destanı'nı arkadaşlar, ALPER TUNGA Destanı'nı ilk destan olarak alan kaynaklarda var. Fakat dediğim gibi Türk Edebiyatı'nın ilk doğal destanı YARADILIŞ Destanı arkadaşlar. Bazı kaynaklarda Alper Tunga'yı görebiliriz. Peki dünya edebiyatının en uzun destanı MANAS Destanı arkadaşlar. En son araştırmalarda Kırgızlara ait Manas Destanı'nın 600 bin mısraya doğru gittiğiydi arkadaşlar. Çok genişliyor. Hala Orta Asya'da Kırgız Kazak bölgesinde Manasçılar tarafından Manas Destanı anlatılır. Gelelim Orhun kitabelerine, Orhun yazıtlarına. İlkleri neler? Arkadaşlar ilk nutuk örneği, ilk siyasetname örneği, Türk adının geçtiği ilk metin arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örneği, Orhun kitabeleri, ilk nutuk, ilk siyasetname, Türk adının geçtiği ilk metin, Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı ürünü gibi ilkleri barındırmakta arkadaşlar. Peki Uygur metinlerinde hangi dinlerin etkisi görülür? Yani Uygurlar, eski Uygurlar dini metinler yazarken hangi din üzerinde etkiliydi? Budizm etkisi ve Manizm etkisi arkadaşlar. Uygur eserlerinde bu etkiyi görebiliriz. Yine İslamiyet öncesinde savların günümüzdeki karşılığı nedir? Atasözüdür. Sav, SAGU biliyorsunuz bunlar vardı. Bunların günümüzdeki karşılığı, savın günümüzdeki karşılığı atasözü. Koşuklar hangi törenlerde söylenir? Arkadaşlar sığır ve şölenlerde karşımıza çıkıyor bu törenler. Yani sığır ve şölen törenlerinde Koşuklar ne oluyor? Söyleniyor. Sagular. Peki sagular hangi törende söylenir? Sagular da Yu töreninde arkadaşlar. Bakın biri sığır, şölen, diğeri Yu töreni. Bunlar soruluyor arkadaşlar. Dikkat edin, bilgi sorusu olarak gelebilir. Peki ilk sav, ilk sagu, ilk koşuk örneklerini biz nereden görüyoruz? Divan-ı Lügat-ı Türk. Kim yazdı arkadaşlar bunu? Kaşgarlı Mahmut'un yazmış olduğu Divan-ı Lügat-ı Türk. Peki Türk Edebiyatı'nda sagular ağlama, ağıt şiirleriydi. Bunların arkadaşlar Türk Edebiyatı'ndaki ilk Türk sagusu örneği nedir? Alper Tunga sagusudur arkadaşlar. Divan Lügat-ı Türk'te yer alır mesela bir kısmı. Destandan bir parça olduğu düşünülür. Alper Tunga destanından bir parça olduğu düşünülür bu sagunun. Hepimizin duyduğu. İşte Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı ile başlayan. Eski Türklerde aşıklara yani ozanlara ne denirdi? Kam, şaman, baksı, ozan gibi isimlerle adlandırılırdı arkadaşlar. Kam, şaman, baksı, ozan gibi isimlerle adlandırılır. Türk Edebiyatı'nın ilk Türk şairi kimdir? Aprin Çurtigin arkadaşlar. Kaynaklarda Aprin Çurtigin geçer. Tigin arkadaşlar şunu gösteriyor bize. Hükümdarın akrabası, yeğeni, yakın akrabası. Bunlara Tigin yani şu anki prens gibi bir ünvan veriliyordu. İlk Türk şairi Aprin Çurtigin olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Türk destanlarının kaynakları nelerdir mesela? Bu da çok önemli. İşte Cüveyni'nin Tarihi Cihan Güşa, Ebu'l-Gazi Bahadır Han'ın Şecere-i Türk, Reşidüddin Attar'ın Camiü't Tevahir. Bunlar arkadaşlar Türk destanlarının kaynakları. Bunun dışında Divan-ı Lügat-ı Türk'ü de arkadaşlar dahil edebiliriz bu kaynakların içerisine. Peki Uygur dini metinleri neler? Bu çok soruluyor. Hocam Uygur dini metinleri nasıl ezberleyeceğiz? Şimdi ben burada arkadaşlar bir şifre yaptım. Askım. Askım diye şöyle bir şifre yaptım. Bu askım ne? Altın yarık, 8 yükmek, kalyanam kara, ırk bitik, Maitri Simit. Bunlar şu arkadaşlar. Altın yörük, altın ışık, 8 yükmek, 8 tomar anlamında. Kalyanam kara, papam kara, iyi prens, kötü prens. Irk bitik, fal kitabı. Maitri Simit de arkadaşlar şu anki tiyatro karşılığı. O zaman Körünç diye bir isimleri vardı. Şu an tiyatro diyoruz arkadaşlar bunu. Askım diye şifreledim. Bir Tarık Hoca şifresi, benden size bir güzellik. Destan motifleri daha önce soruldu arkadaşlar. ÖSYM tarafından soruldu. Türklerde kurt, ağaç, mağara, dağ, rüya, ışık, aksakallı dede, at, ok, yay ya da taş ya da kutsal taş ya da şuna kutul diyebiliriz arkadaşlar. Bazı kaynaklarda kutul taşı olarak da geçiyor. Kutul taşı olarak karşımıza çıkabilir. Bunlar destan motifleri daha önce soruldu, unutmayın.
Koşmanın İslamiyet öncesindeki karşılığı koşuk. Yani biz bunu koşuk olarak gördük İslamiyet öncesinde. Fakat halk edebiyatında koşma, İslamiyet öncesi koşuk. Hatta divan edebiyatında konu bakımından gazel denir arkadaşlar. Divan edebiyatından konu bakımından gazel diyebiliriz. Ağıt. Halk edebiyatında ağıt, İslamiyet öncesinde sagu. Hatta divan edebiyatına ne diyebiliriz? Mersiye diyebiliriz arkadaşlar. Mersiye. Türk edebiyatının ilk yazılı ürünü neydi? Orhun Kitabeleri değil mi arkadaşlar? Orhun Kitabeleri ilk yazılı ürün. Bunda da arkadaşlar takip şifresini kullanabilirsiniz. Takip. Birbirlerini takip ediyorlar. Kim takip ediyor? TONYUKUK, KÜLTİGİN ve BİLGE KAĞAN. Üç büyük yazıt arkadaşlar. Yani kaynaklar şöyle söyler. TONYUKUK için 720-725, KÜLTİGİN için 732, BİLGE KAĞAN için de 735 takip diye bir şifre olarak arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Geçiş döneminde arkadaşlar, geçiş döneminde aruz ve beytin kullanıldığı ilk eser KUTADGU BİLİG arkadaşlar. Bakın aruzun ve beytin ilk kullanıldığı eser KUTADGU BİLİG kim tarafından yazılmıştı? Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştı. Mutluluk veren bilgi. İlk mesnevi, ilk alegorik eser yine KUTADGU BİLİG arkadaşlar. İlk mesnevi, ilk alegorik. Alegorik neydi arkadaşlar? Simgesel. Simgesel eser KUTADGU BİLİG. İlk dil bilgisi, ilk sözlük, ilk harita. Arkadaşlar Türkçenin ilk sözlüğü, Türkçenin ilk haritası, Türkçenin ilk dil bilgisi de nedir? Divan Lügat-ı Türk. Hatta bazı kaynaklarda ilk ansiklopedi olarak da arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk'ü görebiliriz. Devam edelim. Orhun Kitabeleri arkadaşlar, Orhun Kitabelerinin yazarı, yani Türk Edebiyatı'nda ilk yazar Yolluk Tigin'dir. BİLGE KAĞAN kitabesini, KÜLTİGİN kitabesini yeğenleri Yolluk Tigin yazmıştır. TONYUKUK kitabesini de bazı kaynaklar TONYUKUK tarafından yazıldığını bize söylemektedirler. Peki Orhun kitabeleri Orhun alfabesi, yani farklı bir alfabeyle yazıyor. Bunu kim çözdü? Bunu kim okudu? Danimarkalı dil bilimci William Thomson tarafından arkadaşlar çözüldü. İşte diyor ki ilk önce diyor Türk kelimesini buluyor William Thomson. Daha sonra kurt kelimesini buluyor. Yani bu kelimelerden yola çıkarak Orhun alfabesini çözüyor. Kim? William Thomson. Türk Edebiyatı'nı bilimsel olarak, yani İslamiyet öncesi, İslamiyet sonrası, Batı Edebiyatı diye ilk defa bilimsel olarak tasnif eden kim, sınıflandıran kim? Mehmet Fuat Köprülü. Bu da benden size bir tarih hoca bilgisi.
Yaratılış Destanı, Türklerin ilk destanı olarak geçer. Dünyanın yaratılışı, insanoğlunun yaratılışından bahseder. Bunu kim derledi? Bunu arkadaşlar Alman dil bilimci Radloff tarafından derlendi. Alper Tunga Destanı. Şimdi arkadaşlar Alper Tunga Destanı İran kaynaklarında Alper Tunga olarak geçmez. Afrasiyap olarak geçer. Farsça bir kavramdır. Dünya hakimi, cihan hakimi olarak Afrasiyap kavramı kullanılır. Bu da size bir Tarık Hoca bilgisi olarak gelsin. Türk Edebiyatı'nda ilk yapma destan nedir? Arkadaşlar ilk yapma destanı Genç Osman Destanı ve bu Genç Osman Destanı'nı kim yazıyor? Kayıkçı Kul Mustafa. Hocam niye kayıkçı diyorlar? Çünkü arkadaşlar bu adam Bahriyeli, yani bir asker şair. O yüzden Kayıkçı Kul Mustafa olarak karşımıza çıkıyor. Hangi destan? Genç Osman Destanı. Türklerin tek milli alfabesi. Arkadaşlar Türkler çok alfabe kullanıyorlar. İşte Kiril alfabesinden tutun Uygur alfabesi, Köktürk alfabesi, Latin alfabesi, çok fazla alfabe kullanıyorlar. Fakat bunların içerisinde tek milli olan alfabe Köktürk alfabesi. Diğerleri arkadaşlar alıntı alfabeler. Hemen onu söyleyelim. Türk Edebiyatı'nda geçiş döneminin ilk eseri KUTADGU BİLİG. Az önce söylemiştik, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Mutluluk veren bilgi anlamında kullanılıyor. Neden ilk? Yazılış tarihi 1069 arkadaşlar. 1069 yılında Türkler İslamiyet'i ne yapıyorlar? Kabulleniyorlar. İlk geçiş eseri de Yusuf Has Hacip'in KUTADGU BİLİG oluyor. İlk defa Türk boylarının haritasını gösteren eser. Yani ilk defa Türk boylarının haritasını belirten, işte Kırgızlar şuradadır, Uygurlar şuradadır gibi, Karahanlar şuradadır gibi ilk defa bunun haritasını gösteren Divan Lügat Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından. Arkadaşlar bu harita nerede yer alıyor? Kitabın sonunda çok da bilimsel olmasa bile ilk defa bir Türk haritası karşımıza çıkıyor. Tasavvuf edebiyatı nasıl başladı? Tekke edebiyatı nasıl başladı bizde? Arkadaşlar tasavvuf tekke edebiyatı bizde Divan Hikmet'le başladı. Ahmet Yesevi'nin yazmış olduğu dörtlükler, hikmetlerle başladı. Kim devam ettirdi? Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre devam ettirdi. İslamiyet'te geçiş eserleri hangi lehçeyle yazıldı? Arkadaşlar ister ATABETÜL HAKAYIK, ister KUTADGU BİLİG, ister Divan Lügat Türk. Bunlar neyle yazıldı? Hakaniye lehçesi, yani Doğu Türkçesi. Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Orta Asya Türkçesi, yani şu anki Orta Asya Türkçesine biz o zaman ne diyorduk? Hakaniye lehçesi, yani Doğu Türkçesi diyorduk.
Dede Korkut hikayeleri var arkadaşlar. Bir de Dede Korkut hikayeleri de geçiş dönemi eserleri içerisinde kabul edilir. Bunun yazarı kimdir diye bir sorulur genelde. Arkadaşlar bunun yazarı yoktur. Dede Korkut hikayeleri anonim olarak karşımıza çıkmaktadır. Normalde 12 hikayeden bahsediliyordu arkadaşlar. Bir ekstra bilgi vereyim size. Dede Korkut hikayelerinin sayısı 13'e çıktı arkadaşlar. Son bir hikaye daha bulundu ve onun basımı da yapıldı arkadaşlar. Artık Dede Korkut hikayeleri 12 değil 13 hikaye olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şimdi Tarık Hoca ne yaptı size? İslamiyet öncesi ve geçiş dönemini arkadaşlar şöyle bir soru cevap şeklinde tekrarladık. Bu güzel videoların devam etmesini istiyorsanız Tarık Hoca'nın kanalına abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini de açın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.